Hayati! Hayati! Hayati kime diyorum sana, aç şu kapıyı!
Vallahi Cemileciğim deniyorum deniyorum açılmıyor, bozuldu herhalde. Bilmiyorum ki, bir de şu kartlarla deneyeyim bakayım, dur. Dur bakayım nasıl açılacak.
Hayati aç şu kapıyı!
Tamam bekle bekle dur. Bu da olmaz. Bu da hiç olmaz. Boştur zaten. Dur dur karıcığım bak bu tekniği de çözmem lazım dur.
Hayati!
Baba ne yapıyorsun gene ya?
Ne yapacağım oğlum? Çalışıyorum, maharetlerimi geliştiriyorum. Kandemir, Kandemir. Senin ofisine de işte böyle kartla çıkırt çıkırt diye gireceğim. Dur bakalım. Çıkırt, çıkırt.
Açamadın ki.
Ya oğlum şapşal şapşal konuşma, beni deli ediyorsun. Allah Allah ya, on bir ay ananın karnında durdun, yedi yaşına kadar bıkmadın, ananı emdin, gene gelişmedi senin o beyinciğin ya. Allah Allah. Bütün ultrasonlara seni soktum, hiçbirinde o beyinciğini senin bir türlü göremediler. Doktorlara da bir şey diyemiyorsun ki, tıp diyorlar, susuyorsun. E ne yapacaksın, tıp deyince de susulur yani, değil mi?
Hayati kime diyorum sana, aç şu kapıyı!
Ya açıyorum Cemile, işte açmaya çalışıyorum ama olmayan aşkımızın ham meyvesi geldi. Konsantrasyonumu bozuyor burada.
Hayati ben duramıyorum burada, aç şu kapıyı!
Ya sen hani högöröföbün vardı senin, dışarı çıkmaktan korkuyordun. Şimdi içeride mi kalamıyorsun Allah aşkına ya?
Hayati!
Vurma, vurma öyle kürek gibi ellerinden kapıya. Vallahi bak kilidini bozacaksın, iyice dilini bozacaksın ya. Zaten benden kuvvetlisin, bir gün bana dalacaksın diye korkuyorum ha.
Hayati! Ay, Hayati sana bir şey diyeceğim, bana bir şeyler oluyor. Vallahi ben fena oluyorum, bayılıyorum galiba. Hayati!
Anne, baba ver hemen deliyim.
Dur çık şuradan, çık. Oğlum olur mu öyle şey ya? Cemile, eğer bayıldıysan iki kere kapıya vur. Sen git hemen anahtarcı Mehmet'i çağır oğlum. Hemen anahtarcı Mehmet'i çağır. Bak bütün teknikleri öğrendikten sonra kartla, maymuncukla her şeyleri halledeceğim. Ya ben ne kadar hin, ne kadar kurnaz bir adamım ya. Cemile ben de sana bayılıyorum. Az bekle gel. Mehmetciğim, canım kardeşim, hoş geldin, hoş geldin. Bize de bir talihsizliktir aldı başını gidiyor gerçekten. Yani hanım içeride kilitli kaldı.
Normal oda kapısı mı?
Evet evet işte burası zaten kendisi. Yani siz maymuncuk falan getirdiniz değil mi?
Ya getirdim de niye merak ediyorsun ki?
Yok öyle merak ediyorum, ilgi duyduğum için. O maymuncukla böyle oda kapısı, ofis kapısı falan hepsi açılıyor değil mi?
Hayati abi, o bizim meslek sırrı. Sen o konuya girme, bana kapıyı göster.
He gel gel burası, burası Mehmetçik gel. Haydi bakalım. Geç. O maymuncuk değil mi şimdi senin elindeki? He.
Önce onu sokuyoruz, sonra da öbürüyle fıt fıt. He, ay ne kadar güzel. Onunla da şey yapıyoruz. Vallahi sizinki de zor iş tabii ki. İnşallah hemen hallolur kendisi vallahi. Haydi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?